Ve ben nokta haklısın ya sen her bokta. Tireş uğraşan gezme bizim İrlanda Skotland.
Gelin aman zurnaya.
Günüme dinamit elli dek bekle mesela ki yani.
Benim kalem tutar, bakamıyorum onlara, yine yakuza ve mapusuna atıyorum onları, otogara arabamı çekiyorum.
Suçluyum bahar gözlerine.
Nereden kolay, hadi durma.
Bak dinledim seni, dokunmadım sana, dokunmadım kalan rüyalara.
Gözyaşın yeter, ateşte yanmama yine.
İnsan biraz olsun akıllanmaz mı? Büyümez mi er geç, yanardağ gibi için için sönmez mi?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Günüm artık aram ziyan, sersefil seni satanlar utansın. Ah yarim sen değil ne çare bu hale. Durdurun vebali, kör olsun bu gözler, görmesin bu hali. Gelin olmuş gidiyorsun, beyaz kefen giyiyorsun, kimse bilmez
Görmez ama sen adım gibi biliyorsun. Gelin olmuş gidiyorsun, beyaz kefen giyiyorsun. Kimse bilmez, görmez ama sen adım gibi biliyorsun. Biz bu şarkıyı 99 yılında genç yaşta gelin yapılan kızlarımız, çocuklarımız için yazmıştık. Geçenlerde bunu hesap ettik. 21 yıldır bu şarkıyı söylüyoruz. Bu şarkının tarihi tam 21 yıl. Bayağı eskimişiz. Ama hala söylüyoruz maalesef. Üç günlük dünyanın hali. Dağılsın, yağmursun, çivisi çıksın her yerden. Kör olsun, kavrulsun da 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 üstüne. Yolsu gök derdime çare olmaz oldu. Sorarım kendime. Söyle derdin mi var? Söyle derdin mi var? Söyle derdin mi var? Söyle derdin mi var? Tamam. Tamam.
Ağzına tekrardan sağlık.
Üstad ya. Direkt üstad ya.
Birinci olan Armen sizlerleydi. Kanalı orada. Herkesi çok seviyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki izlediniz. Ağzınıza, gözünüze, elinize